Herkese iyi akşamlar. Ben Burak Birsen. Bugün altı Haziran günlerden pazar, haftanın son gününde birlikteyiz. Gündemimiz epey yoğun ama öncelikle size tabelamızı söyleyeyim. Şimdi tabelayı seçerken şöyle bir haberlere göz atıyoruz elbette. Haberlere göz attığımız sırada da acaba ne olur diye düşünürken şimdi biz Türk milleti olarak konuşmayı çok seviyoruz biliyorsunuz. Konuşuruz, pek fazla dinlemeyiz de. Hani tenzih ederim, dinleyenler oluyordur elbette ama konuşmayı o kadar çok seviyoruz ki peki ne kadar iş üretiyoruz derseniz, o kadar onca lafın içinde ne kadar iş üretiyoruz derseniz pek fazla üretemiyoruz. İşte o yüzden bugün tabelamız dedim ki az laf çok iş olsun. Peki gündeme gelecek olursak nelerden bahsedeceğiz bugün? Elbette ekonomiden bahsedeceğiz, müsilajdan bahsedeceğiz. Biliyorsunuz Marmara Denizi'ni esir almış vaziyette ve ne yapacağız, ne edeceğiz kimse kestiremiyor, net bir şey de konuşamıyor. Çalıştay toplandı Çevre Bakanlığı'nın öncülüğünde, işte S T K'lar katıldı, üniversiteler katıldı, belediyeler katıldı ve bakan bir açıklama yaptı. Pek doyurucu bir açıklama değildi, birazdan bahsedeceğiz, üzerine konuşacağız onun. Seçim, onu tartışacağız. Biliyorsunuz erken mi olsun olmasın mı, zamanında mı olsun? Peki en çok merak edilen Millet İttifakı'nın kimi aday göstereceğiydi. Adayı kim olacak? Sayın Kılıçdaroğlu biliyorsunuz daha önce ben de olabilirim demişti ama Meral Akşener konuştu ve çok net ifadelerle izah etti durumu. Geleceğiz ona da. on bin dolar tartışması var biliyorsunuz. Sedat Peker'in ayda on bin dolar para verdiği siyasetçiyi arıyoruz. Kim olduğu hala açıklanmadı ama dün Meclis Başkanı bir çağrıda bulunmuştu Süleyman Soylu'ya. AK Parti'yi biraz karıştırdı o çağrısı. Değineceğiz ona. Liseye giriş sınavı yapıldı bugün. O çok önemli. Koronavirüsle ilgili bilgiler aktaracağız elbette ama önce manşetimiz ne? Manşetimiz hafta içinde Cumhurbaşkanı'nın bahsettiği bir konu. Teröristlere büyük bir darbe vurulduğunu açıkladı Sayın Cumhurbaşkanı. Twitter hesabından duyurdu bunu da. Dedi ki buradan milletimize güzel haber vermek istiyorum. Terör örgütü P K K'nın üst düzey yöneticisi ve Mahmur Genel Sorumlusu Doktor Hüseyin Kod adlı Selman Bozkır dün Milli İstihbarat Teşkilatımızın kahramanları tarafından etkisiz hale getirildi. Bu birincisiydi. İkinci tweet, bu başarılı operasyonda emeği geçen tüm arkadaşlarıma milletim adına teşekkür ediyorum. Hain ve bölücü örgütün Mahmur'u terörün kuluçka merkezi olarak kullanmasına müsaade etmeyecek, terörü kaynağında kurutmaya devam edeceğiz. Bu çok önemli gelişmeyi bizzat Cumhurbaşkanı duyurdu. Hafta içinde biliyorsunuz Mahmur kampına ilişkin altını çizerek söylemişti. Bizim için Kandil neresiyse Mahmur'da orası. Göreceksiniz önümüzdeki günlerde orayla ilgili de operasyonlarımız olacak demişti. İşte ilk önemli operasyon Milli İstihbarat Teşkilatı tarafından yapılmış. Biz de tebrik ediyoruz kendilerini. Şimdi korona gündemine bir bakalım. Korona gündeminde nelerimiz var? Şimdi vaka sayısı azalıyor elbette, çok güzel azalıyor ama dün mesela cumartesi günü kısıtlama olmadan geçirdiğimiz ilk cumartesiydi. Nasıldı ortalık?
İşte İstiklal Caddesi, İstanbul İstiklal Caddesi, dün çekilen fotoğraf bu. Tıklım tıklımdı, iğne atsanız yere düşmüyordu. Bakın maskesiz insanlar var. Maske takılmıyor. Bir kısmı takıyor, bir kısmı takmıyor. E şimdi sormak gerekmiyor mu yasağın ne anlamı kaldı diye? Bunu soracağız elbette. Haberin içinde daha detaylı göreceksiniz ama Milli Eğitim Bakanı da bir müjde verdi. Tüm öğretmenlere aşı randevusu açıldı dedi.
Biz aylardır öğretmenlerin öncelikli grup olarak aşılanmasını söylüyoruz. Maalesef ancak sıra geldi. Mutlaka hemen randevularının oluşturulması ve periyodik olarak da öğretmenlerin çok hızlı bir şekilde aşılanması gerekiyor.
Milli Eğitim Bakanı Ziya Selçuk'un aşılandığı yirmi dört Şubat'tan bu yana tüm öğretmenler aşı grubuna alınmayı bekliyordu. Birkaç hafta önce bir kısmına randevu açılmıştı. Bakan Selçuk bütün öğretmenlerin aşı randevusu alabileceğini duyurdu.
Tüm öğretmenlerimizin ve eğitim çalışanlarımızın aşı randevuları Sağlık Bakanlığı tarafından tanımlandı. Mesai arkadaşlarımız an itibariyle randevularını e-Nabız'dan alabilirler.
Okul öncesi ilkokul, ortaokul ve lise öğretmenlerine açıldı randevular. Ancak üniversitedeki öğretim görevlileri hala aşı grubunun dışında. Oysa takvim bile belli. Üniversitelerin on üç Eylül'de açılacağı duyurulmuştu.
Bugün öğretmenlerimizi aşılamaya başlasak yaklaşık bir buçuk aya ihtiyacımız var. Ee, bu da e, Haziran'ın ortasında olduğumuzu düşünürsek e, Ağustos sonunda öğretmenlerimiz Eylül birde eğer okullar açılırsa çok büyük bir kesimi aşılama hızına paralel olarak bağışık hale geçmiş olurlar.
Aşılama geciktikçe bağışıklık da gecikiyor. Henüz nüfusun yüzde on beş virgül altısı aşılanabildi. Vaka sayılarında da beş bin hedefine inemedi Türkiye. Hala altı binlerde.
Pazar gününün anlamını ben bilmiyorum, veremiyorum açıkçası. Cumartesi günü e, Covid yayılmıyor da pazar günü mü yayılıyor?
Hafta sonu tek gün izin olunca cumartesi günü sokaklar dolup taştı. Kırıkkale'de horoz dövüştüren altmış dokuz kişiye toplam dört yüz otuz bir bin iki yüz elli lira ceza kesildi. Pazar günü ise sokağa çıkma yasağı vardı ama bazı yerlerde pek uyulmadı.
Dün de çıktık, bugün de çıktık, hafta arası da çıktık. Çıkıyoruz yani. Ya bunu aldık, sıkıldık, iş yok, güç yok. Evde duruyorsun, evde sıkıntı oluyor.
İnsanlar artık bunaldı, yapacak bir şey yok.
Zaten kimsenin uyguladığı bir şey yok. Siz de görüyorsunuz işte dolu her taraf. Yasak yokmuş gibi devam ediyorlar.
Önümüzdeki iki haftayı yakinen takip ediyoruz. Kuluçka süresini tamamlayıp vaka sayılarında bir artış olacak mı? Çok endişeliyiz. Bu kadar rehavet olmaması lazım.
bir Haziran'da başlayan normalleşme süreci henüz tabloya yansımadı. Uzmanlarsa endişeli. Aşılama nüfusun yüzde yetmiş beşine ulaşana kadar dikkatin elden bırakılmamasını istiyorlar.
Salgın devam ediyor. Virüsün aramızda dolaşmasına izin vermememiz gerekiyor. O nedenle aşı, maske, mesafe diyorum.